Merhaba arkadaşlar, Örgü Aşkım Bebeğim kanalımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle çorap lastiğinden çok güzel bir toka çalışması yapacağız. Tokamızda rengarenk çiçeklerimizi ördüm ve ben bu çalışmamda kalan iplerimi değerlendirdim. Hatta öyle ki şöyle küçük küçük parçalar kalmıştı. Bakınız, hiçbirini ziyan etmemek adına bakınız bir çiçeğimizde üç tane rengimi aynı anda yerleştirebildim. Sizler de bu şekilde kalan iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Bakın yine aynı bu şekilde bunda gördüğünüz gibi iplerimizi değerlendirelim ve güzel çalışmalar elde edelim. Yapımı oldukça kolay. Çoraplarımızın lastik kısmını keserek önce şu görmüş olduğumuz yeşillerle başını bir kere dolayıp örüyoruz. Daha sonra üzerine şöyle V'lerimizi kurduktan sonra çiçeklerimizi çalışıyoruz. Çok sık isterseniz V'lerimizi daha sıkı sıkı kurabilirsiniz. Bizim atladığımız sayıda değil de daha bir atlayıp hemen yanına da yapabilirsiniz. Bu şekilde çalışmanız çok güzel olacaktır. Evet, sizler hazırsanız hemen bu güzel tokamızı çalışmaya başlayalım. Kolay gelsin. Kullanmadığımız yırtılmış çoraplarımızdan saç lastiği yapalım. Onun için şöyle bir tane çorabımı alıyorum. Lastik kısmına yakın yerden kesiyorum. Hepimizin evlerinde mutlaka olan çok da çabuk kaçan çoraplarımız. Bunun lastik kısımları gayet güzel olmakta. Saçları hem yumuşak, sıkıştırmıyor hem de gayet dayanıklı. Yeşil renkle başlıyorum. Şöyle bakın, yuvarlıyorum. Altından giriyorum. Buraya şöyle bir tane sık iğne örüyorum. Sonrasında tığımın başını doluyorum. Tek seferde çekiyorum. Tığımın başını doluyorum. Tek seferde çekiyorum. Tığımın başını dolayarak tek seferde çekiyorum ve hiç sayı önemli değil. Çorabımız şöyle sımsıkı dolana kadar bu işlemimi tekrar ediyorum. Yani lastiğimiz, çorap demeyelim artık. Lastiğimiz dolana kadar bu işlemimizi yapıyoruz. Başını doluyorum. Alttan tek seferde çekiyorum. Başını dolayıp tek seferde çekiyorum. Sonra şöyle sıkıştırabiliriz. Bakın şöyle yaklaştırdığım zaman Şu kadar oldu bakın. Devam edelim. Başını bir dolayıp tek seferde çektiğimiz e, trabzanlarımızla lastiğimizi tamamen kapattık. Şimdi hemen başlangıç yerindeyim. Geliyorum. İlmeğimi kaydırarak burayı birleştiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincirimi çekiyorum ve aynı yere batıyorum. Ve bir tane trabzanımı örüyorum. Tığımın başını doluyorum. bir atlıyorum, iki atlıyorum, üç, üçüncüye batıyorum. bir, iki, iki tane zincirimi çekiyorum. Aynı yere batıyorum. Üçüncüye battık. Eğer çok sık olacak gibi olursa bakınız üç tane. bir, iki, üç, dördüncüye batabiliriz. bir, iki tane zincir çekiyorum. Aynı yere batarak V'leri kuruyorum. Yani bu V'leri tamamen kullanmak istediğiniz çiçeğimizin sıklığına göre ayarlayabilirsiniz. dört tane aslında gayet güzel. bir, iki, üç, dört. dörde batıyorum. iki zincir çekip tekrar aynı yere batıyorum. üç fazla sık olacak. Tekrar tığımın başını doluyorum. bir, iki, üç, dördüncüye gelerek batıyorum. iki tane zincirimi çekip yine aynı yere batarak V'mi kuruyorum. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. bir, iki tane zincir aynı yere batıyorum. Ve yeniden bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. iki zincir. Evet, sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Yani aşağıyı bu şekilde örerek bitirelim. V'lerimizi örerek lastiğimizi tamamladık. Şimdi bitişi de birlikte yapalım. En son V'mi ördüm. Birinci de zincir çekmiştim bakınız. Şöyle ortalayarak giriyorum. İlk zincirden oluşturduğumuz V'ye ilmeğimi kaydırıyorum. Bir tane yeni zincir çekiyorum ve ipimi buradan kesiyorum. Şimdi üzerine çiçeklerini çalışmaya hazırız. Mor rengime bir tane zincir çektim ve herhangi bir V'mden örmeye başlıyorum. Bir tane V'me girdim ve bir, iki, üç zincirimi çektim. İpimi şöyle sol tarafa yatırıyorum ve fıstık örmeye başlıyorum. bir, iki, üç defa fıstığımı çektim. Tek seferde çekiyorum ve kapatıyorum. Tığımın başını doluyorum. Aynı yere giriyorum. bir, iki, üç. Tek seferde çekiyorum. Bir zincirle kapatıyorum. Yeniden bir, iki, üç. Tek seferde çekiyorum. Bir zincirle kapatıyorum. üç tane fıstığımı ördüm. üç tane fıstık da şuraya öreceğiz. Ama bir tane de araya örelim. Şuraya giriyorum. bir, iki, üç. Her ikisinin arasına da üç tane buraya örmüştüm. Tam araya bir tane, üç tane de kendisini takip eden V'mizi örüyoruz. Toplamda yedi tane fıstığımız olacak. üç defa sardım, çektim, bir zincir. bir, iki, üç. Çekiyorum, kapatıyorum. Üçüncü ve son fıstığımı çalışıyorum. Kapatıyorum. Bakın bir, iki, üç. üç tane bir V'nin içerisinde, bir tane arada, üç tane de diğer V'min içerisinde. Şimdi şöyle büküyorum bunu. Şu şekilde büküyorum ve geliyorum. Zincirimizde fıstığımın arasına, bakın zincirimiz burası. Fıstığımızın arasına şöyle ilmeğimi de küçültüyorum. Buradan geçerek ilmeğimi kaydırıyorum. Ve zincirimi çekmeye başlıyorum yukarıya doğru. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dördüncüye gelerek batıyorum ve bir tane buraya kirpiğimi örüyorum. Ve aynı yere bakın zincir çıktım ilk yuvaya tığımın başını doluyorum. bir, iki. İkili trabzanımı örüyorum. bir, iki, üç zincirimi çekip arkaya şu görmüş olduğumuz boşluğa gelerek batıp bir tane kirpik örüyorum. Ve devam ediyorum. Bu kez bu takip eden ilk boşluğa tığımın başını doluyorum. Araya zincir çekmeden trabzanımı örüyorum. Bir trabzan, bir, iki, üç zincir. Yine aynı bakın boşluğa ardından batıyorum. Tığımın başını doluyorum. üç zincir boşluğa batıyorum. Ve devam ediyorum. Bir tane trabzanım, üç zincirim, boşluğa batıyorum. Her bir boşluğa ikişer trabzanımızı örerek sona kadar ilerleyelim. Sona kadar geldim. En son bakınız başlangıç yerindeki şöyle batmıştım bakın zincirimizin üzerinde geri dönerek oraya giriyorum. İlmeğimi kaydırıyorum. Bir tane zincir çekerek ipimi buradan kesiyorum. Ve birinci çiçeğimi bu şekilde hazırladım. Kestiğimiz ipimizi de iç tarafa doğru şu şekilde alarak gizliyoruz. İpim, e, kalan ipleri yapmıştım. Çok az kalmıştı. Kendi rengine yakın bir renkle tamamladım. Şöyle hoş da bir görüntü oldu açıkçası. Şöyle bakalım.
Mavi rengimi aldım. Bir boşluk bırakıyorum. İkinciden başlıyorum. bir, iki, üç zincir çekip ipimi sol tarafa yatırıyorum. bir, iki, üç. Tek seferde çekiyorum. Kapatıyorum. Ve yeniden bir, iki, üç. Tek seferde çekip kapatıyorum. bir, iki, üç. Tek seferde çekiyorum, kapatıyorum. Her ikisinin arasına giriyorum. bir, iki, üç. Çekiyorum, kapatıyorum. Ve diğer V'me geçiyorum. üç tane de buraya fıstık örüyorum. iki ve üç. Tek seferde çekip kapatıyorum. bir, iki, üç. Çekiyorum, kapatıyorum. Üçüncü ve son fıstığımı örüyorum. iki, üç. Çekiyorum, kapatıyorum. Düz yönü bakınız. üç, dört, beş, altı, yedi. Şöyle düz yönünden büküyorum. İlmeğimi daraltıyorum. Zincirimle fıstığımın arasına giriyorum. İlmeğimi kaydırıyorum ve üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekip geriye dönüyorum. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum ve kapatıyorum. Tığımın başını doluyorum. Bir tane trabzan. bir, iki, üç yanına batıyorum boşluğa. İki tanesi oldu. Diğer yuvalara da ikişer ikişer örüyorum. Sona kadar geldim. İlk bakınız altı zincirimizi çekip geri döndüğümüz yere batıyorum. İlmeğimi kaydırıyorum. Bir zincir çekip ipimi buradan kesiyorum. Dilerseniz bu aradaki bir tane V'yi de atlamayabilirsiniz. Siz nasıl isterseniz, daha sık istiyorsanız atlamadan çalışabilirsiniz. Bu tarafa da atlamadan çalışalım. Arada boşluk bırakmadan örelim. Daha güzel oldu sanki. Evet, şimdi ben rengarenk kalan iplerimle örerek tamamlayacağım. Size de isterseniz tek renk, isterseniz kalan iplerinizle ya da birkaç renkle örmenizde kolaylıklar diliyorum. Bitince görüşelim. Evet sevgili arkadaşlar, ben böyle çiçeklerimi rengarenk örerek tamamladım ve lastiğimiz kullanıma hazır hale geldi. Her şöyle bakınız, hiç atlamadan da yapabilirsiniz. yedi tane fıstığı tek bir yere de sıkıştırabilirsiniz. Şöyle yanlarınızda ne kadar sık kullanmak isterseniz ona göre ayarlamalarımızı yaparsanız çok şık, güzel bir tokamız kullanıma hazır hale gelecek. Evet, beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Yeni çalışmalarımızda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.